Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü bardak seti dörtlü set arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut. Dörtlü set fiyatı elli lira. Vakumlu erzak saklama kabı iki litre kapasiteli, fiyatı seksen beş lira. Çizgi gravürlü kase altı yüz elli cc'lik bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı on beş lira. Çelik pipet dörtlü bir ürün, paslanmaz temizlik fırçalı arkadaşlar, elli beş lira fiyatı. Sürgülü süzgeç geliyor arkadaşlar, otuz dört liralık fiyatı olacak.
Çift kişilik kapitoneli yatak alezi yüz doksan beş lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüz elli lira.
Kadın simli ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda gelecek, üç yüz otuz lira olacak fiyatı. Fincan seti geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleriyle dört parçalık bir ürün iki yüz otuz lira. Erkek kemeri geliyor yüz on santimetre, yüz yirmi santimetre ve yüz otuz santimetre. Arkadaşlar üç farklı boyutta seksen liralık fiyatı olacak.
Emsan alüminyum ezme derin tencere yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira.
Alpina yuvarlak kek kalıbı ve on ikili muffin kek kalıbı adet fiyatı iki yüz elli lira.
Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı yirmi lira olacak.
Organizer çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı otuz dört elli bu ürünlerin. Kot pantolon erkekler için X large bedende geliyor. Adet fiyatı iki yüz doksan lira.
Polo Smart akıllı bileklik saat iki bin elli lira.
Çift kişilik nevresim seti dört yüz yetmiş lira.
Bardaklı başucu sürahisi yedi yüz cc büyüklüğünde arkadaşlar, seksen liralık fiyatı olacak. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü salata kasesi, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi sekiz lira olacak. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz yedi yüz otuz lira, orta boy valiz altı yüz otuz lira, küçük boy valiz de beş yüz otuz liralık fiyatı olacak.
Çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz yirmi lira.
on altı jant çocuk bisikleti iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut, iki bin beş yüz lira.
R K S katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin lira fiyatı.
Tefal markasından tava otuz iki santimetre genişliğinde kolay temizlenen yapışmaz kaplaması mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına altı taksitle beş yüz elli liralık fiyatı var.
Tek kişilik nevresim seti üç yüz yetmiş lira fiyatı.
Zincirli telefon çantası yüz altmış dokuz liralık fiyatı var. Mandal çeşitleri geliyor yirmili paketlerde yirmi üç ellilik fiyatı var. Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı yirmi yedi elli olacak fiyatı.
Crinkle yastık kılıfı doksan beş lira.
Yastık kılıfı ikili set fiyatı altmış lira.
Kapaklı televizyon ünitesi bin beş yüz liralık fiyatı var.
Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün iki yüz kırk lira fiyatı.
Standlı ikili sıvı sabunluk seti üç yüz elli lira. Saban'dan askı seti beşli set otuz iki elli fiyatı.
Poşet klipsi yirmi bir elli altılı fiyatı.
Tıraş makinesi üç yüz elli lira fiyatı.
Polo Smart duvar şarj cihazı yüz seksen lira.
otuz iki santimetrelik emaye tepsi fiyatı yetmiş beş lira.
Dondurmalık geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi dört lira bu ürünün.
Molinella'dan tek kişilik nevresim seti, nevresimi yüze iki yüz santimetre, yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında üç yüz yetmiş liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü çerezlik, yine farklı renk seçenekleri mevcut, on bir ellilik adet fiyatı var. Soğan ve patates saklama kabı tam on iki litre kapasiteli bu ürün yüz yirmi liralık fiyatıyla gelecek.
Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz altmış lira.
Maxi süzgeç adet fiyatı kırk üç lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. Adet fiyatı elli lira arkadaşlar bu ürünün. Kütahya porselen tuzluk ve biberlik seti ikili bir set altmış beş liralık fiyatı olacak.
Tekli bebek body geliyor üç, altı, dokuz ve on iki ay için arkadaşlar yüzde yüz pamuk bir ürün, adet fiyatı kırk beş elli.
Yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Üçlü fiyatı elli sekiz lira.
Tek fiyat ürünler var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı otuz dört elli olacak. Kadın spor ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numara olarak gelecek, üç yüz altmış liralık fiyatı var.
Çift kişilik nevresim takımı yedi yüz otuz lira.
Saklama kabı üç litre, adet fiyatı elli lira.
Kumtel beş buçuk litrelik dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira.
Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor, iki yıl garantili iki yüz elli liralık fiyatı var.
Çift kişilik Crinkle yorgan beş yüz altmış lira.
Cam ayaklı latte bardağı seti üçlü set yüz lira. Colorina'dan cam kase üçlü set olarak yetmiş beş liralık fiyatı var.
Banyo seti iki yüz otuz liralık fiyatı olacak. Beşli bir ürün.
Colorina'dan çay tabağı altılı set yüz on liralık fiyatı var.
Büyük ayaklı basketbol seti üç yüz liralık fiyatı var. Gaming kulaklık geliyor, dört yüz elli liralık fiyatı var. Masa saati çeşitleri adet fiyatı yüz seksen lira. Dart seti geliyor, iki yüz kırk lira fiyatı. Ahşap kaykay dört yüz liralık adet fiyatı var. Erkek terliği yetmiş liralık fiyatı olacak.
Kadın ayakkabı kutusu otuz yedi elli fiyatı.
Temizlik seti yüz otuz liralık fiyatı var.
Yaprak gravürlü cam vazo adet fiyatı yüz yirmi lira.
Güral Porselen'den rolyefli porselen yemek takımı geliyor. on sekiz parça altı kişilik bir ürün, altı adet kase, altı adet yemek tabağı ve altı adet servis tabağı setin içerisinde, fiyatı sekiz yüz elli lira olacak. Hisar Optima çelik çaydanlık demliği bir litre, suluğu da iki litre kapasiteli paslanmaz çelik bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira olacak. Relax çelik termos iki yıl garantili çift duvar yalıtımlı üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesi ve iki litrelik bir ürün arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var.
Yumak çeşitleri üçlü ürünler, set fiyatı altmış sekiz lira. Tek kişilik skoç battaniye yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz elli lira.
Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre arkadaşlar, adet fiyatı elli beş lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut bu üründe. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. yüzde yüz pamuk bir ürün, yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on liralık fiyatı var.
Yumak çeşitleri yine üçlü set ürünler, set fiyatı elli sekiz lira.
Arnika'dan elektrikli süpürge üç yıl garantili bir ürün, A sınıfı yetmiş beş D B ses seviyesi var, yedi yüz elli watt gücünde üç bin liralık fiyatı olacak. Rakle'den kahve yanı bardak seti geliyor. Altılı set arkadaşlar bu ürün. Set fiyatı yüz on lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü sürahi geliyor. bin beş yüz mililitrelik farklı renk seçenekleri de mevcut bu ürünün yetmiş liralık fiyatı var.
Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre iki yüz elli lira.
Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.